Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir video çekiyorum. Artık bir tane videom var çünkü benim telefonuma bir şey oldu. Ne oldu söyleyeyim hemen. Ben telefonumu sıfır aldım. Çünkü şey oldu. Durun arkadaşlar, hatırlıyorum. Neydi adı? Telefonumu niye sıfır aldım? Çünkü ben Çiğçem neydi onun adı işte? Bir yere gittim. Orada bir şifre yaptım. Şöyle. Şöyle yaptım. Doğrulanmaya da yaptım. Kapatıp açtım. Bunu yapıyorum, açılmıyor. Niye? Çünkü şeyden dolayı. Ben hep şifreyi değiştiriyorum. Yine açıyorum. Değiştirip açıyorum. Değiştirip kaydırma yapıyorum. Ondan sonra hep değiştiriyorum. Hep şifreyi değiştiriyorum. Ondan sonra ne oldu? Telefon kafayı yedi. Sıfır almak zorunda kaldık. Nasıl yaptım? Nasıl yaptım? Telefon şeydeyken sıfırı da alınıyordu ama adamlardan öğrendim. Sıfır aldım. Sıfır alabiliyorduk şeyden ama öyle yapmadık. Çünkü bir yere gelmiştik.
Anneme bir şey soracağım.
Erken de yapalım demiş.
Evin anahtarını alsın.
Artık Umut'la ikimizin kanalı olacak.
Evin anahtarını.
İkimizin de kanalı olacak. Umut'u kırmak istemedim. İkimizin kanalı olsun dedim. Hem silinmiş oldu.
Dur, inebilir miyim?
Bu şunu kapatır mısın? Yapmak zorundayım. Artık ikimizin kanalı ve Umut da burada. Umut, ne demek istiyorsun videoya?
Görüşürüz.
Nereye? Arkadaşlar gitti dedi. Oyun videoları da çekeceğiz Umut'la arkadaşlar. İlk önce bir oyun video şeylerini ayarlayayım. Şu ezan bitse konuşacağım ama ne zaman video çeksem ezan başlıyor. Umut! Videoyu ne demek istiyorsun?
Bilmem.
Bir şey de. Bak, ikimizin kanalı.
Aslan parçası.
Ne diyorsun ya? Ama her doğru düzgün konuş. Ama ikimizin kanalı. İkimiz video çekmemiz lazım ikimizin kanalı olduğu için.
Ben boyarım seni.
Ama ikimizin kanalı ya.
Yerimiz.
İkimiz video çekmemiz lazım. Yoksa olmaz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar dur, sonra söylesin. Ha, tamam, şimdi söyle.
Ne oldu biliyor musun? Bak.
Hayır.
Tabi telefonda bir tane bir şey istedim.
Telefon.
Neydi onun adı? Unuttum.
O Korkunç şey mi?
Evet.
Mary Ay.
Tamam da arkadaşlar. Bak bir tane öyle video izledim. Bir baktım. Bak komikmiş ha. Bak korkutucu bir şey yapmışlar, komik. Bak böyle şarkı. Ye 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 ye.
Arkadaşlar cidden öyle söyledi.
Bak buraları vurmuşlar, görüyor musun?
Kim?
Bisikletle mi vurdunuz? Ne yaptınız?
Baba.
Anne
Baba. Derya teyzem arabayı kullanırken önünü vurdu. Önü şuraya kaldırıma vurdu.
Anne evin anahtarını diyorum. Evin anahtarını.
Derya teyzem vurdu.
Yeah.
Arabayı kullandı. Döndü döndü. Buraya vurdu ama Allah'tan çizik olmadı. Hadi gel binelim arabaya.
Binebilim beni son. Ama bakalım.
Arkadaşlar bugün de ne videosu çekiyorum?
Arabaya bindim. Hadi bakalım. Tabiler domuzda yine abi bakalım.
Bugün sizinle zaten gördüğünüz bütün videolarım silindi. Bakabilirsiniz eski kanalıma.
Ablam sildi, ablam.
Evet ablam sildi arkadaşlar. Çünkü hesabımı değiştirdi.
Anlamıyor musunuz? Kamemi için. Hadi beni bakalım.
Arkadaşlar şimdi gelince ben
Bak arkadaşlar bunu gösterebilir mi? Arkadaşlar bakın kral.
benim maskem nerede?
Senin masken uçtu gitti.
Bir şey oldu. Hiç
Abi buraya koy bak.
Benimki de böyle.
Taşımanı bak buraya.
Şurada zinciri var.
Ver şunu.
Dur ya.
Şuraya.
Gürültü yapmayın hadi.
Nerede zinciri? Ha, burada zinciri var.
He?
Arkadaşlar okula gelince yine açıyoruz Umut'la, değil mi?
Evet. Gel. Bak şuraya koy abi. Bak taşımak zorunda kal.
Tamam, arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz. Yani videoyu durdurup geleceğiz.
Şarkı açsana Baba.
Ya bir sus ya, gürültü yapma.
Bay bay. Yani videoyu durduracağız.
Baba. Ne biliyor musun şarkıyı?
Niye? Çünkü arabada çok uzun sürecek
Şarkıyı ne?
Konuşma ya, bir sus.
okulumuz.
Yalan yalan söyleme, gözlerime bak.
Okulumuza gideceğiz. Bakalım ne olacağız.
Yalan yalan söyleme.
Ama gideceğiz öylesin işte.
Kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biraderim için, trap zencilerin işi. Kardeş abi birader ve zenciler için, rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizi kas soru biçim, nigga ben de rap müzik hastalık işi, hastalık işi, hastalık işi. Hevesim değil bu be hastalık işi.
Arkadaşlar öylesini açtım. Yine durduruyorum.
Anam babam için ve deha verdi inan bana valla. Okuldaki hocalarım hep illallah. Şimdi gurur duyuyorlar alayına yallah. İkinci bir Fero zor hadi inşallah. Mahalleyi temsil edeceğim evelallah. Seviyorum bu müziği yukarıda Allah. Orman kanunları birader eyvallah. Biraderim için, biraderim, zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş, Abiler için, abiler için değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biraderim için, trap
Çok sıcak.
Çok güzel arkadaşlar.
zencilerin için, kardeş abi birader
Çekmek istiyorum hatıra kalsın diye. Evet arkadaşlar, geldik.
Kafama tatil yazdım sakin.
Bu okulda okuyanlar haber versin.
Geleyim biraz daha bir baksana.
Mama kapandı.
Ay, açayım kapımı. Düşeyim.
Açma. Geldik.
Evet arkadaşlar, geldik.
Mama geldik mama. Mama.
O telefonu ver bana şimdi.
Hayır.
Telefon öğretmen falan orada da kızar sana telefonla.
Aferin.
Kızmaz. Ben sokakta oynayacağım canım.
Tamam gel.
Gözlerime kandın. Yalan yalan söyleme, gözlerime kandın.
Amca nerede o Hüseyin?
Evet, nerede?
Neyse tamam görüşürüz.
Arabada.
Ben senin de kolunda kal.
Baba gelirken maskemi getir. Arabada. Ay, bakalım arkadaşlarımla buluşabileceğim. Teyzem mi? Şaban'ın arabası.
Hüseyin bak öğretmenle bak burada telefonu görmedim.
Ama ondan sonra sana veririm. Arkadaşlar birazcık riskli olacak. Telefonumu görmemesi lazım. Sokakta hiç kimse yok. Arkadaşlar benim okulumda böyle. Korkuyorum.
Oynayın. Ben geleceğim hemen, tamam mı?
Kantin.
Ben de güzel pembe.
Oha ne kadar büyümüş. Bizim bu kadar bitkimiz yoktu. Arkadaşlar bunları kesiyorlar. Ha. Bunları kesiyorlar. Korkmayın yani. Bu okula taşınırsınız. Bunları kesecekler. Ben ikinci kez geliyorum buraya. Çok eşya var. Arkadaşlar. Annem gitti. Dönüş. Umut gel seni okuluna götüreyim.
Ana kilitli ya. Ne?
Evet gel sana başka bir yoldan. Arkadaşlar benim gizli yerim var. Demirlikler var. Demirlikler. Benim gizli yerim var. Umut gel. Gizli yeri göstereyim.
Burası.
Hı hı. Aç orayı. Aa, buraya kilitlemişler. Çakallı öğretmenler görmüş.
Neresi anne?
Öğretmenim, benim bu acaba şeyimi izliyor mu?
Ama okul açılmıyorsun sen böyle gerek.
Hı.
Al cebine koy. Maskeni çıkar oğlum.
Sen burada mısın baba?
Anne?
Aa, boyamışlar bizim okulu. Kim boyadı? Evet bak buralar pembe değildi.
Yok.
Evet. Hatırlamıyor musun? Burası pembe değildi değil mi? Beyazdı. Evet beyazdı.
Öyleydi abi orası.
Ne?
Öyleydi orası.
Yok böyle değildi, boyamışlar. Gel anneye söyle istiyorsan. Gel anneye söyleyelim.
Hayır hayır oraya girme. Annem konuşuyor. Bak ne diyorsam onu yapın ha.
Tamam.
Abim okul, abim girebilir.
Arkadaşlar.
Niye senin okulun değil mi?
Arkadaşlar bizim kantinde böyle. Annem müdür boy burada yani kantinci. O yüzden ben her şeyimi bedavaya arıyorum. Veriyorum. Bazen arkadaşlarımı da bedavaya veriyorum. Oyuncaklarımı. Yani buradan bir şeyler çıkıyor.
Ne bakıyorsun?
Video çekiyorum. Umut sen ne demek istiyorsun?
Umut saçlarını tak.
Bu Umut ikimizin kanalı. 10 dakika olmuş.
Bak burana tak oğlum. Benim tak. Hiç kaybolmaz. Getir. Bu da kalsın. Hüseyin sen de tak oğlum hadi.
Arkadaşlar bizim sokakta böyle.
İhtiyaç olduğu zaman takarsın, tamam mı oğlum?
Tamam şimdi o videoyu bitireceğim.
Getir bakayım.
Umut gel videoyu bitirelim.
Kolunu getir.
Umut gel. Umut gel videoyu bitirelim. Umut hadi gel videoyu bitirelim. Gel burada bitireceğiz. Gel. Like atmayı
Maya abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
unutmayın. Bye bye.
Ve yorum yazmayı unutmayın.
Bye bye de.
Bay bay.